Zaten bunu kullanan bir iktidar var her fırsatta.
Çok tehlikeli bir hamle yaptı bence.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu çok seviyorum.
Millet uzaya gidiyor ya. Uzaya. Uzaya gidiyor, orada uzayda mangal yakıyor ya. Biz daha neredeyiz ya?
Siyaset gündemi olsun diye başörtüyü gündem yapıyorlar.
Ama sen başörtüsünü tak, affedersin başka bir tarafın açılmış.
Toplumsal TV'den herkese merhaba. Bugün ekibimizle Karaköy'deyiz. Yurttaşlarımızın gündem hakkındaki bazı fikirlerini alacağız. Herkese iyi seyirler. Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz günlerde yaptığı başörtüsü mevzusu hakkındaki çıkışlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu yaralardan biri de başörtüsü mevzusu. Burada bizim de yanlışlarımız oldu geçmişte. Ama değişmeyi, öğrenmeyi bildik. Şimdi bir sonraki aşamaya geçme zamanı.
İyi değerlendirmiyorum.
Niçin?
Çünkü daha önemli gündemler var. Daha önemli gündem nedir mesela? Pahalılık, hayat pahalılığı, işsizlik ya da toplumsal etnik kökenlere göre bölünme falan falan. Başörtüsü sorunu sorun değil ki aslında. Çünkü onu zaten çözüyor. Onu da kullanıyor. Çözerken de kullanıyor. Hala da kullanacak. Şimdi anayasa hamlesi yapıyor. Ne yapacak bilmiyorum. Çok tehlikeli bir hamle yaptı bence. Yani bunu gündeme getirmesi çok doğru bir hamle değil. Daha önceki yaptıkları hamleler gibi kötü bir hamle bence.
Başörtüsü hakkındaki çıkışı ya şöyle, yani iyi niyetli olabilir ama bence hani yersiz bir çıkış, çünkü hani kapanmış gitmiş bir konu. Hani şu anda hiçbir şekilde gündemimize girmemesi gereken bir konu. Hani 2023'e odaklanması gerekiyor. Gerçekten kazanabilecek bir aday, hani ittifakını kazanabileceği bir adaya odaklanması gerekiyor. Şu anda böyle bir çıkış yapması tekrardan eski defterleri açmak gibi oldu. Yani zaten bunu kullanan bir iktidar var her fırsatta ve onların eline malzeme vermiş oldu. Topu ayaklarına sürmüş oldu açıkçası. Bence yanlış bir çıkıştı diye değerlendiriyorum ben.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu çok seviyorum. Alevi oldu, ya eşim, ben Rusum kendim ama 22 sene buradayım. Eşim Alevi olduğu için yani ve her zaman CHP destek verdiği için yani ben de veriyorum. Başörtü yani kişisel bir şey. Hani zorlama olmasın diye yani ben istemiyorum, takmayacağım diye düşünüyorum.
Bu başörtüsü sorununun bana göre tamamen yani siyasi amaçlı olduğunu zannediyorum. Yani bu Türkiye'de başörtüsü sorunu kaldığını düşünmüyorum ki. Yani ne konuşuluyor bu başörtüsü konusunda hala yani bir tartışma yaratılıyor. Bu 2013'te bitti. Her tarafa başörtülü girilebiliyor. Bu tartışmaya ben bir anlam veremiyorum yani.
Siyaset gündemi olsun diye başörtüyü gündem yapıyorlar. İşte yani kendi şeylerine göre, çaplarına göre konuşuyorlar. Başörtü bana kalsa herkes kendi isteğine göre kapanır da açılır da. Bunu gündeme getirmeleri bile benim için gereksiz.
Yani mesela gündelik hayatında artık başörtülüler bu konuda bir zorluk yaşıyorlar mı sizce?
Hayır. Niye yaşasınlar ki? Başörtü zaten biz zorunlu yaşasaydık bu başörtü çıkmaz. O yüzden bence biraz siyasetçiler ortamda şey bulmak için başörtüyü gündeme getiriyorlar.
Bugün bunları gündeme getirmek çok iyi bir şey değil yani. Gündemde bizim aslında yakıt sorunumuz var, ekonomi sorunumuz var. Başa seçiyoruz, getiriyoruz insanları. Yok dürbent, yok başın açık, yok şey. Onlar sıkıntı. Biz nasıl geçineceğiz bu Türkiye'de, nasıl yaşayacağız? Onun hesabını yapmaları lazım. Koltuğa geçen ayrı ayrı bir hedef atıyor ortaya. Milletten kafasını karıştırıyor. Olay bu yani. Kılıçdaroğlu şöyle dedi, Tayyip abi böyle dedi, bilmem kim böyle dedi. Bunlar bizim için önemli değil. Biz yaşamak istiyoruz. Güzel şartlarla turistler geliyor, Araplar geliyor, bizden daha iyi yaşıyorlar. Millet uzaya gidiyor ya, uzaya. Uzaya gidiyor, orada uzayda mangal yakıyor ya. Biz daha neredeyiz ya? Hangi şeydeyiz ya?
Neden gündeme getirdi sizce peki?
Ya muhafazakarlardan oy alacağım diye hesap ediyor. Türkiye hep sağdan yönetildiği için hep sağa yönelik hamleler. Bu doğru bir hamle değil ki. Türkiye'nin sola ihtiyacı var aslında. Sol durmak lazım ama durmuyor. Durmadığı için de puanı işte kaç? 25, %25, %30 arası gidip geliyor. Fazlası yoktur. Olmaz da. Niye olmaz? Çünkü politik olarak tercihleri doğru tercihler değil. Selahattin Demirtaş'ın dokunulmazlığını kaldırmak için HDP'lilerin daha doğrusu anayasaya aykırı olmasına rağmen evet diyeceğim dedi. Tarihi bir gaf. Bunun benzeri bir sürü şey. Ekmeleddin İhsanoğlu işte hala görüşüyoruz diye bilmem ne falan ya bunlar saçma sapan şeyler. Yani muhalefet diye bir şey yok. Olmayınca da ne olacak? Tayyip Erdoğan böyle %30'larda hep seyreder. Bir sol çıkış yap. Ecevit 74'te yaptı bak sol çıkış. %48'in üzerinde oy aldı. Yapmıyor. Muhafazakarlar çok önemli onlar için sanki. Bu doğru bir politika değil. Yani muhalefet yok aslında. Doğrusu bu. HDP karınca karınca yapmaya çalışıyor. O da tabii bu kadar baskıya hiçbir şeye dayanamaz. Yani dayanıyor ne kadar dayanırsa.
Yani o konuda bir fikrim yok ama hani bence yanlış bir çıkış. Yani şu anda vizyonunu belirlemesi gerekiyor. Proje odaklı konuşması gerekiyor. Ne bileyim hani geleceğe dair umut verici söylemleri olması gerekiyor. Yani türban konusu zaten hallolmuş, bitmiş bir meseleydi. Yani 2013'te zaten yasayla çıkartıldı türban artık yasak olmaktan. Hani bunu yok işte tekrardan işte anayasa çıkartalım, teminat altına alalım, şöyle yapalım, böyle yapalım demek yersiz geldi bana yani açıkçası.
Sizce Türkiye'de artık türbanlar toplumsal yaşamda bir sorun yaşamıyorlar mı?
Kesinlikle bence yaşamıyorlar artık yani. Yani eskiden bundan bir 20-30 yıl önce de bilmiyorum artık kaç sene önceyse yaşamış olabilirler ama şu anda yaşadıklarını düşünmüyorum. Hatta her türlü imtiyazları fazla fazla var yani.
Tamamen şey oy avcılığı, iki tarafında oy avcılığı yani CHP'de, AK Parti'de oy avcılığı. Zaten AK Parti başörtüsü yüzünden iktidara geldi yani. AK Parti'nin en büyük şeyi kozu başörtüsünü ortaya atmak. Ondan oy avcılığı, oy devşirmek yani derdi o yani. Ya bundan CHP de nasiplenmek istiyor. Yani bana göre tamamen bir siyasi oyun. İnsanların duygularıyla oynuyorlar. Yani başörtü sorunu kalmadı ki Türkiye'de yani. İsteyen istediği yere giriyor. Yani bir sorun olduğunu Görmüyorum ben yani. Ben kendi açımdan söylüyorum. Yani konuşulanlar tamamen hikaye yani. Başka bir şey değil yani.
Peki sizce bu politika işe yarar mı? CHP oy kazanır mı bu söylemler sayesinde?
Vallahi bana göre şimdi ikisi de oy kazanamaz. Çünkü artık bu koktu artık yani bu. Başörtü başörtü, millet aç. Gerçeklere bakacağız. İnsanlar sokaklardan, çöplerden yiyecek topluyor. Yani insanların gündemi farklı. Başörtüsü sorunu değil bu ülkenin sorunu. Şu an insanlar aç. Ona bakmalı yani AK Partisi, CHP'si, muhalefeti.
Başörtüsü diye bir şey kalmadı Türkiye'de. Başı örtülü, affedersin başka bir tarafı açık. Yani başörtüsünün bir anlamı kalmadı yani.
Türkiye'de artık başörtüler sosyal hayatta bir sorun yaşamıyor diyorsunuz.
Ya sosyal hayatta bir sorun yaşamıyor. Başörtülülerin hiçbir anlamı yok yani. Bu dünyada, bu ülkede başörtüsü diye bir kavram kalmadı. Başörtüsünü takıyor. Kafada başörtüsü, altında artık Allah ne verdiyse yani. Başörtüsü sistemi gelmeden önce böyle bir kavram vardı. Bunu ortaya çıkardılar. Ama başörtüsü diye bir şey yok yani. Başörtüsünü takacaksan başörtüsünün hakkını vereceksin. Abdestini alacaksın, namazını kılacaksın, başörtüsünü takacaksın, saçının teli bile gözükmeyecek. Hatta vücudun hiçbir tarafı gözükmeyecek. Başörtüsünün anlamı budur. Ama sen başörtüsünü tak, affedersin başka bir tarafın açılmış, başörtüsünün bir anlamı yok yani.